Anvar Babayev. Cizreli sporcumuzu davet edelim. Rams Global Devran Bülbül dövüşçüsü. Alkışlarla Baran Çelik. O da 79.4 geldi, tıpkı rakibi gibi. Face to face.
Abi bana kameranın önüne geçme.
Baran Çelikçilerden bir alkış alabilir miyiz? Evet.
Gözəl boksu görən istəyən sabah gəlsin.
Güzel boks izlemek isteyenler çıksın gelsin dedi peki.
Muhteşem bir gece olacak. Umarım Anvar'ın yumrukları da kelimeleri kadar serttir. Anvar'ı yarın derin bir uyku bekliyor. <laughs> Onu birinci rounddan knockout edeceğiz. Herkes yarın oraya bekliyorum. Bütün destekçilerim orada bulunsun. Yarın Anvar'ın son maçı olacak. Derin bir uykuya yatacak Anvar.
Evet sevgili Mir Efsan.